Peki şöyle bir şey var. Tarihten girince de tarım bulunduğunda hep böyle bir medeniyet başladı derler ya.
Evet. Olur mu? Ondan
Tarım bulununca aslında mertlik bozuldu.
ne yiyecektik?
İnsan ilk defa ihtiyacından fazlasını üretince bu alışveriş deliliği başladı diye bir şey okumuştum.
Başladı. O zaman şöyle ilkel insanlardan gidelim ve hemen şu örneği verelim. Hani bu klasiktir, bir klişedir. Yani işte erkekler ava çıkar, kadınlar da işte otlar toplar, çiçekler toplar.
Aha. Topla.
Peki 5 tane av toplayan, av tutan bey onu getirdiğinde buzdolabı yok. Ne yapacak?
Hmm.
O yüzden <laughs> onu bulana kadar insan aklı tek tek tutmaya başlayacak, tek tek avlamaya başlayacak.
Tuzlayacak.
Sonra tuzlamaya, sonra kireçlemeye, sonra buzdolabına geçince bakın ne oluyor? İnsanoğlu çaresizlikte bir şey öğreniyor ve geliştiriyor kendini. Ve daha fazla, daha fazla. Her gelişim, her değişimdir ve bu da insanı tüketmeye tabii ki sevk ediyor.
Evet, Levent abi sen ne diyorsun?
Abi bir kere ben tüketmek lafına gıcığım. Çünkü tüketmek deyince hep böyle bir kemirgenler geliyor aklıma böyle. Hadi böyle ya da sen Bursalısın bilirsin. İpek böceğine dut yaprağını koyarsın. Tırık tırık sesi duyulur. Ha. Tırık tırık tırık. Tüketici, tüketmek, yemek, ya yemek yiyorum. Çok zevkli bir şey. Tüketmek ne demek? Tüketmek, bitirmek, yok etmek demek. Otomobil tüketicisi alıp otomobil yiyorsun. Daha sonra emlak tüketicisi falan gibi laflar çıkmaya başladı. Ondan otel tüketicisi. Otel nasıl tüketilir ya? Tüketiciye, yani müşterinin tüketiciye dönüşmesi bir faciadır.
Barca.
Çünkü tüketim zaten baştan tukaka tüketiyorsun. Çünkü tükendim, tükettim bir kötülüktür, bir yokluktur.
Değil mi? Kökünde bir yokluk var.
Pesimist, evet değil mi? Daha da pesimist bir anlam var.
Abi bu ne rezillik ya. Yani biz tüketerek bu hale gelmedik. Büyük bir zevkle yiyerek geldik. Her şeyden.
Peki müşteri tüketiciye siz dönüştürmüyor musunuz Levent Bey?
Ben zat haliniz gibi değilim efendim. Ben hiçbir şekilde dönüştüm. Ben kendisini daima müşteri olarak addediyorum.
Oo, oo.
Çünkü ben tatmin satıyorum.
Bir savaşın arasındayım. <laughs>
Ha.
Beyefendiyle böyle şeylere alışkınız biz. Önemli olan insanların ne güzel.
Arada kaldım.
<laughs> Peki <laughs> bu tatmin satarken insanların aslında dediği gibi Yüce abinin de hani bir tüketiciye dönüştürme olayı olmuyor mu?
Sonra... <laughs>
O tüketicilikten, o kelimelerden yararlanmıyor musun abi?
Hayır olmuyor. Hayır, o kelimelerden yararlanmıyorsun. İnsanların tüketmesi mesele değil. Evet, kapitalizm geldi. İnsanların daha fazla alması lazım. Daha çok bilmem şudur işte İkinci Dünya Savaşı sonrasına bak. İşte daha çok bilmem ne şudur, ondan sonra da konumlamalar, işte herkes neyi isterse o zaman alacak falan. Bütün bunlar çok güzeldi. Çünkü belli bir süre insan sahip olma üstünden tanımlandı. Nelere sahipsen onun için adamsın. Aha saatim, aha yüzüğüm, aha bilmem nem diye gidiyordu. Dolayısıyla sahipliğin olması bir şeyi tüketmekten çok ona sahip olmanın getirdiği bir tatmin vardı.
Statü de getiriyor değil mi?
İşte statüsü, şusu busu, işte çoraptan çıkarttığım bilmem neden tut da işte kravatının önünde kocaman yazıyordu, sonra küçük oldu, sonra arkaya geçti, sonra bugün kravatların markası yok. Mesela işte hanımların iç çamaşırları bilmem kaç yüz liralık, hatta yani 1000 liralık iç çamaşırları, bunu ne diğer hanımlar görür, beyler geldiğinde zaten çok geç, niçin o kadarlık bir şey kullanır?
Çünkü onu kullanmanın tatminidir aslında olan şey. Mesele bir tüketmek değildir. İç çamaşırı tüketicisi diye bir insan olduğunu da düşünmüyorum bu arada.
İyi hissetmekle alakalı sanki.
Hani tamam ama tüketmiyorsunuz. Yani İç çamaşırı tüketilmez.
Kullanıcı.
Tamam. Dolayısıyla bu tüketme lafını yani kullanıcı, müşteri vesairenin daha doğru olması lazım.
Tüketici, kullanıcı da evet.
Ama bence bu devrin çaktırmadan geçmeye başladığı, insanların artık sahip olmak yerine ait olmaya doğru döndüğü bir yerdeyiz. Bu aidiyet önemli. Aidiyetleri de neyin üstünden tanımladığı önemli. İşte bütün bu sosyal medyalar, şunlar bunlar aslında başka aidiyetleri tanımlıyor. Yoksa sahip olmaktan dolayı mutlu olmuyorsunuz. Yani örnek bakın sosyal medyada işte bilmem kaç milyon dolar yıllık maaş alan koca koca yöneticiler profil resimlerini bilmem hangi takımın formasıyla koyuyor. <laughs> Çünkü aslında oradaki alabileceği birçok şeyin üstünden değil ama ait olabildiği ve hatta ait olmak için bir bariyer de yok. Hani isteyen ben bugün işte Çemişgezek sporluyum dediğin zaman olabiliyorsun.
Ait.
Dolayısıyla da aidiyetler üstünden tanımlamaya çalışıyorlar. Çünkü şu anda büyük bir aidiyet bunalımı var. İşte memleket ne?
Bu daha olumlu söylerken olumsuza gittin abi. Yani sahipten aidiyet.
Şimdi şöyle aidiyette bir zorluk var. Aidiyette bir aidiyetin varsa mutlu oluyorsun ama aidiyette sorun var. Yani örnek Türkiye'de özellikle askerliğin dayattığı bir şeydir. Memleket nere? İşte baktığın zaman Türkiye'de bunu birisine sorduğun zaman cevap şöyle gelir. Ben aslında Ankaralıyım ama baba tarafından Karslı, <laughs> anne tarafından İzmirli ama onların da babaanne tarafından bilmem nereli ve Boşnak diye geçer.
Aslen Selanikliyiz.
<laughs> Şimdi abi aslen ve baba tarafından yani bir anda aile ağacı ve o bonsai değil çınardır.
Genelde olur.
Yani kocaman bir ağacı nah diye böyle atarlar masanın üstüne. Çünkü aslında bir aidiyet yoktur. Herkes göçmüş. İstanbul'a bakalım.
Evet.
İstanbul 1960'ta 1 milyon, 1980'de 3 milyon, 1998'de 8,5 milyon, bugün 20 milyon.
20 milyon.
Dolayısıyla hiç kimse hiçbir yer, oturduğun yere bile ait değilsin. Ya da orada bir geçmişin yok. Yani ha Almanya'ya göç etmişsin, ha İstanbul'a, Ankara, İzmir'e gelmiş insanlar.
Gelmişsin.
Dolayısıyla bu kadar fazla göç edilen bir yerde, bu kadar aidiyetin olmadığı bir yerde, hatta aileler de bunun için farklı farklı yerlere göç ettiği için, lan ben nereye aidim? Hani ailem orada değil, bu şehirde değilim, orada değilim, burada değilim. O zaman bir şeyler yapanlara ait olman lazım. İşte belli okullardan mezun olduğun için olabilir, bilmem nerede çalışıyorum olabilir.
Onlar olur. Şey enteresan olmadı abi. Geldiğinde hem burada Galatasaray Üniversitesi'nden arkadaş var. Sizin orada bir tane işte Yüce abi Bursalıymış. <laughs> Biz de Bursa'dan muhabbet ediyoruz.
Böyle bir muhabbet açılıyor ama.
İşte onlar da aidiyet tanımları.
Bir şey hissettiriyor mesela.
Ama bir tabii ki.
Daha sıcak bir duygu oluşuyor.
Abi gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar, yeryüzünde sizin kadar yalnızım. Bu kadar net. Hepimiz çok fazlaca yalnızız. İşte o yalnızlığı oradan götürüyoruz. Sosyal medya dediğin şeyin neresi sosyal Allah'ını seviyorsan tek başına öyle oturuyorsun orada ama yalnız değilsin.